İlmiyle ve ahlakıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun ruhunu temsil eden yüce bir müderris, yetiştirdiği en büyük öğrencinin çağ kapatıp çağ açtığı hocaların hocası Akşemseddin. 29 Mayıs 1453, Romanos Kapısı, Konstantiniye. Şehir düşmüştü. Zafer sancakları dalgalanıyordu. Beyaz atının üstündeki Fatih Sultan Mehmet, 1500 yıllık kutsal şehre atılacak ilk adımı kendisine değil, ona cihanı öğreten hocası Akşemseddin'e layık görüyordu. Şeyh Muhammed Şemseddin, Şam'da 1390 senesinin kum fırtınalı bilinmez bir gününde perdeleri kapalı karanlık odasında doğdu. 2 metrelik babası, yeni doğmuş oğlunun kollarıyla en yükseğe kaldırarak onu dünyaya tanıttı. Şam'ın kumlu havası Şemseddin'i yatağa düşürmüştü. Şam'da kalamazlardı. Babası ne kadar akçesi varsa bir sandığa doldurdu ve develerin üstünde aylarca süren bir kervan yolculuğuyla Osmanlı topraklarına, Amasya'ya vardı. Usunu eğitmeye elma ağaçlarının gölgesinde başladı. Babasının elmalarla verdiği cebir derslerine kısa zamanda onları uzaktan izleyen çocuklar da katılınca evlerinin bahçesi bir ilim irfan yuvasına dönüştü. Babası, oğlunun kendisini aştığını anlayınca onu Ankara'ya, ünü dağları aşmış Hacı Bayram Veli'nin yanına gönderdi. Ancak Veli'nin ona ilk verdiği ders, kazmayla toprak kazıp içine tohum atmak oldu. Bir öğlen vakti dergahın kapısından hiç beklenmedik azametli bir adam girdi. Padişah Murat Han. Padişah, önünde bağdaş kurduğu Bayram Veli'den çocuklarının eğitimi için Akşemseddin'i rica ediyordu. Lakin Akşemseddin'in gönlü başka yerdeydi. Tıbbın gizemine kapılan, bahçelerde dolaşıp şifalı bitkiler toplayan Akşemseddin, divitiyle yazdığı tıp kitabında bunama gibi pek çok ruhsal hastalığa ilk kez yer veriyordu. Amasya'da bir medresede anatomiyi anlatıyorken saraya çağrıldı. Kurtuluşu yoktu. İki kapı kulu askeri görkemli kapıyı iki yana açtı ve Akşemseddin padişahın yanında yeni öğrencisini gördü. Şehzade Mehmet.
Şehzade Akşemseddin hocasına gelip sürekli Konstantiniye'yi, devasa surlarını ve Bizans saraylarını anlattırıyordu. Sonra da elinde tahta kılıcıyla, hayalinde Bizans İmparatorluğu'yla çarpışıp ona diz çöktürüyordu. Kaderleri şehzadenin padişahlığında da ayrılmadı. İstanbul'un fethinin en zor günlerinde surların önüne iki fidan dikmesi orduyu coşturdu. Çünkü bunun anlamı bir giz olarak bilinen Eyüp Sultan'ın mezarının bulunmasıydı. İmkansız başarılınca Ayasofya'nın içinde ilk cuma hutbesini okumak ona nasip oldu. Sonra da uzun süre şehri İstanbul'daki medreselerde ders vermeye, şehzadelerin ve sadrazamların nikahlarını kıymaya devam etti. Ancak eski mütevazı hayatını çok özlüyordu. Gecenin karanlığında herkesten habersiz bir derviş kılığıyla Bursa Göynük'teki ıssız bir Mevlevi haneye yerleşti ve ömrünü sema edenleri seyretmekle geçirdi. Yerini uzun zaman herkesten saklayabildi. Bir kişi hariç. Vebadan hasta yatağına düştüğünde ona bir tas soğuk su uzatan öğrencisi Mehmet. Ne yazık ki her şey için artık çok geçti. 70 yaşında hayatını kaybeden Akşemseddin türbesine defnedilmişti. Fatih Sultan Mehmet ise büyük hocasının vasiyeti üzerine türbesinin yanına küçük bir fidan dikti.